Hemen sorumuza geçelim. Parçadaki altı çizili zamirlerin türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Evet, sırasıyla verilmiştir. Şimdi karşısındakilerin hiçbirini sevmiyor, onların da kendisini sevmediklerini biliyorum diyor. Şimdi birinci cümlemiz bu. Bir sıralı cümle. Karşısındakilerin hiçbirini. Evet, önce bu kelimeye bakalım. Karşısındakilerin hiçbirini derken arkadaşlar burada bir zamir olduğunu görüyoruz. Burada bir zamir var. Evet, burada bir zamir var. Peki bu zamirin çeşidi nedir arkadaşlar? Karşıdakilerin hiçbiri. Ali mi, Ayşe mi, Ahmet mi, Mehmet mi? Burada bir belgisizlik var arkadaşlar. Belgisiz. Evet, bakın bir belge yok. Kim olduğu belli değil. Belgisizlik mevcut. Evet, belgisiz. Belgisiz zamir. Devam edelim. Gene de her akşam beraberce otururlar. Orada bulunmayanları çekiştirirler. Çekiştirilen kimse pasajın kapısında görünürse eğer, çekiştirme hemen onun da katılmasıyla bir başkasına yöneltilirdi derken onun, burada bir kişi var arkadaşlar. Onun, o belli. Ne yapılmış? Burada bir kişi zamiri kullanmış. Onun derken bakın kişi, o. Onun da katılmasıyla. Bak insan katılıyor. İşaretten ziyade birisi katılıyor arkadaşlar. Kişi zamiri diyebiliriz. Evet. Devam edelim. Oradakilerin hepsi iyi, hepsi değerli, hepsi dostu. Bakın dost, isim, değerliydiler, iyiydiler onlar. Şimdi onları ne yapıyor? İşaret ediyor. Bak onları diyor, oradakilerin, bak oradakilerin, evet elim parmağım, oradakilerin hepsi. O zaman sevgili arkadaşlar burada da bir işaret zamiri olduğu için, işaret zamiri olduğu için biz Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Diğer şıkları da eliyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan seçeneği. Belgisiz zamir, kişi zamiri, işaret zamiri. Bu arada arkadaşlar hemen zamirle ilgili tanım yapayım size. Kısaca öz bir şekilde. Varlıkların yerini tutan, varlıkların yerini tutan, evet varlıkları isim olmadıkları halde ismin yerini tutan ve onlar gibi kullanılan cümlede görevler alan kelimelere biz zamir diyoruz. Çeşitleri var. İşte belgisiz zamir, kişi zamiri, işaret zamiri, soru zamiri gibi çeşitleri var. Bu zamirler ismin yerine kullanılan kelimelerdir. İsim çekim eklerini de ne yapabilmekteler? Alabilmektedirler arkadaşlar. Bu konuyla ilgili, yani zamirle ilgili ayrıntılı arkadaşlar videomuz kanalımızda mevcut. Oradan da bakabilirsiniz.
Burada soruları çözdüğümüz için öz bir şekilde bahsetmiş oluyorum. 9. sorumuza geliyoruz. Kalemimizi tekrar aktive ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük isim değildir? Evet. Şimdi bakalım. Danışan dağı aşmış, danışmayanın yolu şaşmış. Evet. Şimdi sevgili öğrenciler, burada bakın virgülle ayrılmış iki cümle görüyoruz. Bakın. Danışan dağı aşmış, danışmayanın yolu şaşmış. Bakın bu birinci cümle, bu da ikinci cümle. O zaman burada ne var? Bir sıralı cümle var. O zaman sıralı cümleleri öğelerine ayırdığımız zaman, baktığımız zaman arkadaşlar, danışan dağı aşmış. Aşmış nedir? Yüklem. Yani fiil, eylem. Hemen zaten doğru cevabı bulmuş olduk değil mi arkadaşlar? Evet. Fiil. Kim? Danışan, özne. Neyi? Dağı. Evet. O zaman sevgili arkadaşlar bakın burada fiil yani eylem olduğu için danışan dağı aşmış cümlesinde aşmış fiil olduğu için hemen zaten doğru cevabımız burada isim değil. Bir sağlamasını yapalım isterseniz. Sağlamasını yapalım isterseniz. Altın yerde paslanmaz, taş yağmurdan ıslanmaz. Arkadaşlar yağmur isim değil mi? Gökyüzünden değil mi? Bulutlardan yağan sıvılara biz ne diyoruz? Yağmur diyoruz. Değil mi? Basitçe <laughs> tanımlarsak. Evet, bir coğrafi olay yağmur. Evet, isim. Bakın bir varlık. Bunu eledik bakın. Ağacın meyvesi olunca başını aşağı salar. Meyve. Bakın zaten meyve. Değil mi? Evet. İyi gitmeyince kişinin işi muhallebi yerken kırılır işi. Muhallebi. Evet, bir tatlı ismi değil mi? Tatlı varlık. Kaybolan koyunun kuyruğu büyük olur. Evet, koyun. Evet, küçükbaş hayvan. Öyle değil mi çocuklar? O zaman Adana seçeneği doğru cevap. Burada yüklemi yani eylemi alarak bize soruyu sormuş. Adana seçeneği değildi. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.